Kesinlikle bekliyor. Orta geliyor. Boateng vuramıyor. Dönen top. Ceza alana dışı. Enkudu. Ondan elleri. Şut kaleye. Savunma. Son dışarıda. Ceza alanı Müthiş bir refleks. Ortaladı. Sosa yükseldi. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut Uğurcan. Bir vuruşa kaleye dışarıya. Enkudu. Yeniden Caner'in desteği var. Caner orta sert bir top içeriye Boateng tehlike sürüyor Lens geriye doğru Gökhan baktı içeriye orta gol pozisyonu Karabol büyük Karabol elleni Uğurcan elleni Uğurcan Caner sert top içeriye bir kafa direkt döndü bir bunu sağ kaleci Uğurcan iki çabuk gol pas içeriye doğru gol pozisyonu Diaby vurdu Uğurcan Caner sağ arkasına doğru Diaby saktı Diaby cesaret Kaçı buldu, vurdu. Uğurcan sağ.